Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Tüm kuşçu camiasına, dostlarımıza, abilerimize, arkadaşlarımıza. Küçük bir duyurum olacak sadece. Allah nasip ederse yarın saat 11'de kendi YouTube hesabım olan Samet Yıldırım Kuşları Ankara sayfası olan YouTube kanalımdan son dönemki yayınlarda da biraz bahsetmiştik. Arkadaşlarımızla sohbet etmiştik. Kuşlarımızla alakalı bir istişarelerde bulunmuştuk. Bu hayvanların içerisinden iki tane Dünya Yıldızı serisinden gelme iki tane hayvanımızı dönemlerini atlatıp teke düşme pozisyonuna getirip hazır hale getirdik. Allah nasip ederse yavaş yavaş tekte keyif vermeye başlıyorlar. Hal ve hareketleri fena değil. Eğer vaktiniz olursa yarın saat 11'de küçük de olsa bir arada olmaya çalışacağız dostlarımızla, arkadaşlarımızla. En azından o sersem döneminde bahsettiğimiz bu hayvanların başlama stilleri, özellikleri, hangi şekilde hangi konumlardan geçip bize neler göstertebileceğini devamlı sohbet etmiştik arkadaşlarımızla. Bu hayvanları yavaş yavaş istediğimiz seviyeye getiriyoruz. Fena değil hal ve hareketleri. En azından hal ve hareketlerini görme adına, en azından birbirimize bir selam verme adına yarın yine söylediğim üzere Samet Yıldırım Kuşları Ankara yazdığında çıkan YouTube sayfama abone olup abone olmayan arkadaşlar için de ve dostlarımızla yarın bu hayvanları paylaşmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah nasip ederse yarın saat 11'de bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Vakit ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.